i'm queen Damn queen. Evet Hamit, Silencer takımından. Bugün gerçekten iyi bir mücadele oldu. koro kor bir mücadele. Beraberlikle sonuçlandı. Playoff öncesi. Düşüncelerini alalım. Yani zevkli maç oldu. Hani çok futbol anlamında çok bir şey olmasa da mücadele anlamında üst düzey, üst düzey oldu. Yani çok istediğimiz oyunu yansıtamadık ama öne geçtiğimiz maçı geriye düşerek son an dakikada olsa da beraberlikle kurtarmamız bizim için playoff öncesi iyi oldu. Yani, e, bir de şu onun dışında şu bütün ekiplerin bizle dahil şu hakemle oynama oyun oyunu biraz bırakmalarını rica ediyorum. Kendilerine yapıldığında kendilerine bir şey yapıldığı konusu yapıldığı zaman hani kart konusunda, fark konusunda eminler ama aynı pozisyonu kendileri yaptığı zaman şüpheli davranıyorlar. Biraz hani o şey konuştukları gibi davranmalarını rica ediyorum rakiplerden. Hani erkek oyunu neticede, erkek oyun dediğimiz bu oyun sert geçecek, istemeden yapılan fauller olacak. Amin ama bunun karşılığı öcü alma gibi şeyler olmaması lazım. Yani bunda biraz daha dikkat ederlerse ben de sevinirim. Onlar da rahat eder bu sefer. Hakemler de rahat eder. Playoff'ların başlamasına az kaldı? İnşallah güzel geçer herkes için. Başımızda i̇stediğim şeyleri yaparız. Evet başkan, takımı bugün dışarıdan seyrettin. Berabere bitti. Playoff öncesi bir puan iyidir. Sen de. İnşallah yeterli olacak zaten playoff'a girmemiz için ama hani futbol açısından konuşursak bence çok kötüydük. Çok formsuzduk. maçın hakkı beraberlik oldu. Çok fazla kaçırdık. orta sahamız çok bu maçta çöktü açıkçası. Sağlık olsun ama en azından yenilmedik. Yenilseydik daha riske girecektik. İnşallah playoff'ta toparlanacağız artık. Bundan sonraki maçlarda başarılar kaptan. Kaptan Murat, bugün takımını dışarıdan seyrettin. Evet, bugün ee, play için, e, playofflar için yedek bir kadro çıktı. Yedek demeyeyim de öteki arkadaşları denedik. İyi oynadılar, iyi mücadele ettiler. E, memnun kaldık yeni Mehmet arkadaşımızdan. Playofflarda değerlendireceğiz hepsini. Bundan sonraki maçlarda başarılar kaptan. Sağ olun.